Abi zenginlik kader mi? Şu an büyük servet sahibi olan insanların çoğuna bu lafı söylersen seni dövmek isterler herhalde. Çünkü götlerinden ter damlamıştır, anaları sikilmiştir. Ama legal ama illegal yollardan kazanmıştırlar parayı ama kader dersen o adam senin ağzına sıçar. <laughs> Çünkü sen burada gece 11'de tek taşaklı bipolar bir herifi izlerken o adam çalışıyordu. Kader dersen gelir suratına sıçar senin yani ve hakkıdır. Zengin baban varsa kader değil mi? Ya tabii ki bir kısmı verili, determinist ama tamamen kader demem asla. Asla değil. Marksist misiniz hepiniz oğlum? Ha, dış koşullar her şeyi belirler. İnsan bir sikimi değiştiremez. Yok ya. Yok ya. Abi hiçbirimizin elindeki malzeme çok iyi değil. Yapacaksın elindekilerle bir şey. Bak benim de böyle yarrak gibi bir gen havuzum var. Bunun kahrını çekiyorum yıllardır. Yapıyoruz bir şeyler işte kendi çapımızda. Herkes bir şeyi. Başarıya kader derseniz ben buna karşı çıkarım. Nope.